Bir de şu da çok önemli. Mesela sevgi dendiğinde çok edilgen bir şey gelir aklına, değil mi? Sevilmek gelir daha çok. İnsanlar tarafından sevilmek, sevilmek. En az bunun kadar önemli olan bir şey de sevmektir. Yani sevgi eyleminde bir de fail, özne vardır. Tamam mı? Sen aynı zamanda sevgi eyleminde öznesindir, sevensindir ve inanın bana birçok salağı sizi sevmesi için kandırabilirsiniz. Ama sevmeye değer insanı bulmak sevilmekten çok daha zor. Yemin ederim size. Ve sevmeye değer olmayan birinin peşinde sırf yalnızlıktan kaçmak için koşuyorsan, yani bu ya bir yandan sana tüh kafanı sikeyim diyesim geliyor. Bir yandan da benim 20 yaşlarımın ilk yarısı. O yüzden çok da küfredemiyorum amına koyayım, tamam mı? <laughs> Acıklı bir durum yani. Dedim ya, acıklı bir durum. Zayıfız. Ama işte zayıflığın da bir şeyi olmalı artık. Ben dediğim gibi bunu artık.